Tercih dönemindeki üniversite adayları için bir araya gelen şehrimizdeki üç üniversitenin rektörü, bölümünüz ne olursa olsun tercihiniz Eskişehir olsun diyerek tüm öğrencileri Eskişehir'e davet ettiler.
Tüm yönleriyle bu üç üniversite ile birlikte.
Eğitimin merkezi ve öğrenci şehri Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal, Eskişehir Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tuncay Döğeroğlu, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kamil Çolak, Tercihim Eskişehir platformu adı altında bir araya geldi. Bu yıl üçüncü kez toplanan Tercihim Eskişehir platformu Anadolu Üniversitesi ev sahipliğinde toplandı. Toplantı ilk olarak Neden Eskişehir temalı tanıtım filmiyle başladı. Ardından açılış konuşmaları gerçekleşti.
Öğrenci olmak için birçok nedenin var. Öğrenci Dostu Üniversite Şehirleri araştırmasında son dört yıldır ilk sırada.
Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal, Türkiye'nin öğrencisiyle en mutlu kentin Eskişehir olduğunu kaydetti.
Dört yıldır öğrenci dostu üniversite şehri unvanını elinde tutan ve Türkiye'nin öğrencisiyle en mutlu kenti Eskişehir'imizin üç güzide üniversitesi olarak öğrenci adaylarının doğru bölüm ve meslek seçiminde bulunması adına bu yılda Tercihim Eskişehir platformu ile öğrencilerimizin yanında olmaya devam ediyoruz.
Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kamil Çolak da Eskişehir'in sunduğu imkanları tanıtmak ve geleceklerini şekillendirdikleri bu kritik süreçte öğrencilere rehberlik etmek istediklerini belirterek tüm üniversite adaylarını Eskişehir'e davet etti.
Eskişehir gerçek bir üniversite şehridir. Bu nedenle iyi yetişmiş bir mezun ve meslek sahibi bir profesyonel olmanın yanı sıra dolu dolu bir üniversite hayatı yaşamak isteyen tüm üniversite adaylarımızı Eskişehir'e davet ediyor, kendilerine başarılar diliyorum.
Eskişehir Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tuncay Döğeroğlu ise Eskişehir'de her on kişiden birisinin üniversite öğrencisi olduğuna dikkat çekti.
Hepinizi hem şahsım hem de üniversitemiz adına saygıyla selamlıyorum. Her on kişiden e, birisinin üniversite öğrencisi olduğu Eskişehir, her yönüyle öğrencilere fırsatlar sunan ve yaşanabilirlik düzeyi yüksek bir şehir. Huzurlu, güvenli, ulaşım ve barınma olanakları açısından tercih edilebilirliği yüksek bir şehir.